Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bahçemizdeyiz yine. İnşaatımızın son aşaması bu. Ee, Sömel betonu atıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi merdivanımız falan çok mükemmel oldu. Burada şu bölgede bir açık şekilde balkonumuz var. Şurası mutfağımız. Şurada bir arada bölmemiz var. Şurası da büyük bir odamız. Gör, görmüş olduğunuz ki inşaatın bu yılki aşaması buraya kadar tamamlandı. Yine e, aynı zamanda arkadaşlar bugün gerçekleştirmiş olduğumuz meyve dikimi vardı. Tamamladık.
Ateşle gösterin.
İşte e, bahçemiz bu şekilde. Yaklaşık bir yirmi beş otuz adet fidanımız var. Bunlar iki yaşında. Bu görmüş olduğunuz iki yaşında bodur elmamız. Bu kirazımız, şey, e, cevizimiz. Yani yeni dikmiş olduklarımız da burada. Buradan bu, bu tarafı ise arkadaşlar bu ağaçlardan bu kısım ise şu görmüş olduğunuz çukurla birlikte bu çukura bir tane ortaya bir tane sona diktikten sonra e, beton atacağız. Beton içerisinde e, yerden iki metre yüksekliğinde bu şekilde T olacak demirden. Baş kısmına, öbür baş kısmına bir de orta kısmına tel çekilecek. Yerdeki asmaları ona bağlayarak yukarıda olmasını sağlayacağız. Oh. Vallahi biraz da terli olduğum için ne güzel geldi. Ama üşüdün mü?
Merhabalar. Yok.
Ben üşüdüm. Aa. Arkadaşlar bu e, oğlum Ethem. Bu da yeğenim Mustafa. Ben buna Daba diyorum kısaca. <laughs> Arkadaşlar bil, bilindiği üzere artık bu şekilde çalışmalarımız devam etmekte. Ee, şu, şu görmüş olduğunuz alan ateşin yanmış açık olduğu bu bölge, ağaçlardan bu taraf ise şu açık alan buradan bu taraf başa kadar domates, at amcam domates, biber, patlıcan, sebze türü için bu bölge ayrılmış durumda.
Odun buldum.
Arkadaşlar e, bilindiği üzere bilindiği üzere e, burada e, her türlü fidanımız var. Ceviz, elma, armut, vişne, kiraz, ayva, nar, cennet ayvası, E, yani buna benzer her şeyden var, ağacımızdan var inşallah ki zamanla olacak.
Maşallah maşallah.
Yani görmüş olduğunuz gibi şu elimde bulunan ceviz, çoğu e, fidanlarımız bu şekilde yetiştirdim. Bu şekilde ekiyorsunuz ve çıkıyor. Şu, şurada görmüş olduğunuz gibi bu bir yaşında. Yapraklarını dökmüş yine aynı zamanda sonbahar haliyle. Bunlar bu şekilde ekilerek şunu ekiyorsunuz, bu şekilde çıkıp gidiyor. Bu bir yaşında. Ve e, sayıca var yine elimizde mevcut bunlar. Ekilecek ve aynı zamanda inşallah verime geçecek. Arkadaşlar buradan yemek gelen geçen herkesin bunlardan yemesi sevap. Ali İmran suresi doksan ve doksan üçüncü ayetlerinde yanılmıyorsam hatırladığım kadarıyla ayeti kerimede diyor ki kim meyve ağacı diker de başkaları bu ağaçlardan faydalanırsa her meyve kadar sadaka işlemiş olur. İnşallah görmüş olduğunuz gibi bu tür çalışmalarımız devam edecek. Eğer arkadaşlar videomu beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Ama abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yine farklı videolarla karşınızda olacağım.